Bitti. Her şey bitti. Mahvoldu her şey. Alo?
Ada.
Teyzoş?
Kuzum, gelirken eve uğrayıp bize birer tane kıyafet alabilir misin?
Alırım, alırım teyzoş, tamam alırım.
Ağladın mı sen? Sesin niye öyle bir garip?
<laughs> Yo teyzoş, iyiyim ben. Saman nezlesi galiba. <laughs>
Aman dikkat et kuzum kendine.
Ederim, ederim teyzoş, tamam. O zaman ben gideyim, eşya alayım, geleyim, tamam.
Hadi görüşürüz, bekliyoruz.
Tamam, görüşürüz. Hadi Güneş, hadi kızım.
İşte. Okuyacağım. 2 dakika. Çok kısacık. Baht oyunu. Herkes aşka inancı kalmadığını söyleyip duruyor şu günlerde. Erkekler kadınlara düşman çünkü kadınlar aşk aramaktan vazgeçmiyor. Aşka inanmaktan, peşinde koşmaktan, emek vermekten korkmuyor kadınlar. Bir an sesler yükselince kaçmak değil ki aşk. Sürekli birbirine bakmak da değil. Aşk aynı yöne bakmak sadece. İşte tüm kaos burada başlıyor.
Baht oyunu.
Baht oyunu. Ada kazandı. Ada haklıydı. Ada haklıydı.
Aa, ışığı açık mı bırakmışlar? Rüzgar? Rüzgar, ne yapıyorsun sen Rüzgar? Ne işin var burada? Ne işin var benim evimde?
Burası benim de evim.
Sen sarhoş musun? Sarhoşsun sen. Rüzgar kalk. Kalk çık evimden git defol hadi kalk. Çık hadi kalk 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 Rüzgar kalk.
Biz hala evliyiz Ada. Belki de bir hata yaptım. Sen bana kötü davranmazdın. Hatta hiç kötü davranmadın.
Rüzgar sen sarhoşsun. Ne dediğini bilmiyorsun. Hadi gir duşa. Bir kendine gel ayıl. Sonra evimden çık git. Hatta hayatımdan çık git. İstemiyorum seni. Kalk hadi. Bu ne şimdi?
Ada. Ada ben özür dilerim, seni dinlemeliydim. O yazı senin de ben sonradan hatırladım, sana güvenmeliydim.
Yok. Yok, yok, yok. <laughs> Sorun değil Bora Bey. Yarın konuşalım mı?
Hayır Ada, yarın konuşmayacağız. Ben dürüstlüğe önem verirken nasıl fark edemedim ben? Ada ben çok özür dilerim.
Gerçekten önemli değil. Yarın konuşsak?
Ada, sana bir tavsiye. İyi bir yazı yazmak kadar yazdığına sahip çıkmak da önemli. Arkasında durmak. Annene, babana ve Selin'e teşekkür konuşması yapmak için. Ada sen dediğinde haklıydın. Hayallerine sahip çıkmak. Hayallerine sahip çıkmak gerekir. Çünkü o zaman hayaller gerçek olur. En olmayacak hayaller bile. En olmayacak hayaller bile gerçek olur Ada.
Oh be! Gerçekten açıldım. Ada yiyecek bir şeyler var mı? Ada.
Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey.
Ne var Ada? Ne var? Ne var?
Bora Bey. Siz yanlış anladınız. Bayağı bir yanlış anladınız. Yani bir şey söylemiyorsunuz ama yüzünüzden belli.
Ben neyi yanlış anladım Ada? Sen benim yüzümden ne okudun mesela? Ha?
Rüzgar'ın benim...
Ha sen onu diyorsun. Yok. Yok, onda yanlış anlaşılacak bir şey yok. Yok yani Rüzgar'ın senin evinde bornozlu olması, sana yiyecek bir şeyler var mı diye sormasının nesi yanlış? Yani bunda yanlış anlaşılacak hiçbir şey yok. Bu ne gibi bir şey biliyor musun? Senin benim evime çat kapı gelip Tuğçe'yi bornozla görmen gibi bir şey. Ne anlarsın bundan? Yani buradan ne anlarız biz? Bundan Tuğçe'nin duştan çıktığını anlarız. Başka bir şey anlayamayız. Yani bundan başka yanlış anlaşılacak bir şey yok. Burada bir yanlış var. O da benim. Tek yanlış benim. Bora doğru söz. Tek yanlış benim. İyi geceler. Ada Hanım. Yarın şirkette görüşürüz.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.